Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Mid'de kara hasatlı Zoe oynuyoruz. Karşımızda Shen var galiba. De ben şey diye düşündüm. Shen topa geçer. Bir dakika, ben toptum bu arada. Ben mid oldum. Orası öyle. Karşımızda muhtemelen Shen olacak. Tutuştur girmesinden öyle anlıyorum. Ya muhtemelen bunlar değişecekti ve değiş Elektro, elektrik verme. Allah Allah. Tamam, ilginç bir maç olacak. Bu arada normalde biliyorsunuz ki mana itemine çıktıktan sonra direkt Luden'e rushlıyorduk. Çünkü Luden <laughs> aldıktan sonra Zoe'nin hasarı özellikle ilk on iki on üç dakika içerisinde biterse Zoe'nin hasarı inanılmaz oluyor. Aa, Shen geldi, tamam. Ama bu maç Luden almayacağım. Hop yemedi. Hop vurdum. Hop bir tane daha vurdum. Minyonlar bana vuruyor ama şey, yakıncı minyonlar vurduğu için sıkıntı yok. Hop. Bunu olabildiğince dürtüyorum. Bir minyon kaçırdım. Hop şöyle vurdum. Hop. Ver karasatı bebek. Tamam. Çok güzel dürttük ve çok hasar yemedik. Çünkü sadece minyonlar vurdu. Adam karşılık veremedi. Z olunca gitmesin minyon. Z olunca biliyorsunuz şuriken mürüken şekli bir hali yapıyor. Hop. Bunu flash atmadan eğer tutturabilirsem ölebilir arkadaşlar. Hayır. Tamam. Aa, level atladı. <laughs> Yok artık LeBron ya. Şimdi flash'e yapar mı bana? Neyse ki çok canım var peksimetlerden dolayı. Tamam, base atacak bu. Muhtemelen. Şöyle seriden push diyeyim. Hop, onu ben alayım. Tamam kanka, hiç sıkıntı yok. Ah be. Ver bari karasatı ver, gideceğim. Karasatı ver gideyim. Ah öldü, tamam çok güzel. Çık çık çık. İkinci hit yemedim. Bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum. Tamam gelmedi. Kha'Zix de bu sahneyi bir yerden hatırlıyormuş arkadaşlar. O yüzden gelmedi.
Kameraya doğru yaklaşsana. Kanki o iş olmaz, ben diyeyim sana.
Canım full görsün de adam hiçbir şey yapamaz. Bak çok minyon kaçırıyor çok. Aldık kanka onu, tamam çok iyisin. Çok iyisin Viego'cum. Adamsın. Seriden pushluyorum. Kuleyi biraz daha vuracağım. Kha'Zix'i üstüme çekmek istiyorum. Shen olsun olmasın. Aha buradaymış. İkisi beraber olmaz ama onu söyleyeyim. Öldü. Tamam çok güzel. Hayır hayır hayır. Peksimet musibet. Her şeyi bastım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Kha'Zix gelmeden şurayı pushlar mıyım? Çok zor. Çok zor ama deneyelim. Şurayı ultiyle pushlamaya çalışacağım.
Hop. Tamam, o gitsin zaten, sıkıntı yok. Kha'Zix gelmeden şurada base koymak istiyorum kanka. Şifam da var. Hiç korkmayın. Hiç korkma kanks. Minyonlar nerede? Gelmek üzereler. Hop, selamun aleyküm. Sen ölmüş olabilir misin? Kardeşim. Yapma yapma yapma. Ah. Ar. Ah. Ah. Vur lan. Oğlum nasıl öldü bunlar? Şey oldu. Şimdi Kha'Zix gelebilir her an. Her an bir yerden Kha'Zix gelebilir. Eyvah. Kanka ne yaptın kanka? Aa, ne oldu öyle? Tamam. Şuraya seriden pushlayalım o zaman. Allah. Tamam, o da öldü. Çok iyi. Çok güzelsin kardeşim benim. Totem salacağım. O ne lan? Adam ölmüş oğlum. Allah Allah, ne öldü? Tamam. Yememem lazım. Yememem lazım. Ya çok kötü oynadım abi. Tutuşturu niye erken atmıyorum ki ben? Adam bu arada, adam ultiden nasıl bir kalkan aldıysa. Çok kötü oynadım ya. O Kai'Sa'yı birebir de var ya, pişman etmem lazımdı öyle cüretkar davrandığı için. Ah be. Ah. Sen onu, sen onu. Sıkıntı yok, öldü o. Tamam, ona verdim. Hop. Hop, sen de öldün. Hiç sıkıntı yok. Ne oldu kanks? Daha bir şey yapmadık ki kanks. Daha bir şey görmedin ki. Şuraya bir totem bırakacağım. Biri olabilir mi? Olamaz. Şöyle. Ah be. Risk budur. Derken. Risk budur. Derken. Al sen onu bebeksi. Risk budur arkadaşlar. Risk budur. Ya ölsün bari. Tamam. Oh çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bana nereden bu kadar para geldi oğlum? Kimi kestik de bu parayı? Allah Allah. Neyse eyvallah. Tamam. Tamam, çok güzel. Yone ultisi boşa gitti. Yasuo ölme. Ölme kanka. Yapma kanka işte onu. Sen ölürsen herkes ölür kanka. Yer misin bebeğim? Hop öldü. Hop o da ölsün. Çok güzel. Şuradan bir şekli misali yapabilir miyiz kanks manks? Aslan Maşadov yayını izlemeyin arkadaşlar.
Aa, yapma be. Yüzyılın hareketi geliyordu. Şöyle bir yine denememiz yok mu? Hop, o iş olmaz. Ben sana diyeyim dostum. Hop, Zhonya'm mı var bebeğim senin? Bas bebeğim Zhonya'nı. Tamam. Hop. Shen eski dostumuza. Hop, sen de yedin kardeşim. Kaçırıyor, hiç kusura bakmayacaksın. Şurada bir de base Zhonya'mızı basalım klasik. Ama bunlar vurmayacaklar. Vurun lan. Ah be, basamadım. Bu da böyle bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursan çok sevinirim. Tek atma ve tek yemeli Zoe videolarının devamı gelecek.
Uyku saati.